Alo Ayşen.
Alo Ateş. Ben geldim, kapıdayım.
Ne demek kapıdayım? Yani nasıl? Yalıya mı geldin?
Evet.
İyi de sen yani... Ayşen bir şey mi oldu? Yani gecenin bir vakti sen şimdi neden geldin ki?
Aynı pencereden bakıp aynı dileği tutmaya geldim. Alo? Orada mısın?
Hayır hayır hayır, ben buradayım buradayım. Hemen geliyorum, bekle.
Efendim?
Geldim ben Yasemin.
Nereye?
Kayseri'ye. Sevda yolunda memleketime döndüm ben. Kızım yalıya geldim. Nereye geleceğim?
Ne? Niye? Niye geldin oğlum?
Önlüğü getirdim.
Önlük mü ne önlüğü?
Kek önlüğü ya, Allah Allah. Hadi otoparktayım, açıver kapıyı, geliyorum.
Saçmalama oğlum. Ne kapısı? Saçmalama, kapı falan olmaz.
Olmaz ne ya? E ne yapacağım ben şimdi? Noel Baba gibi bacadan mı gireceğim? Aç şurada 2 dakika önlüğü vereyim git işte de.
Oğlum bak burası çok gergin, saçmalama, sakın gelme buradan. Git Allah aşkına, nasıl gidiyorsan git. Git ama git yani. Ben yarın gelir alırım senden.
Hayda. Hasan abi. Nasılsın?
Teşekkür ederim Ateş Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İyiyim sağ ol. Sağ ol da. Ya bu bizim bahçedeki deliği ben yokken kapatmadınız mı?
Kapalıydı.
E bu yan tarafın köpeği yine dadanmış bizim bahçeye. Bir kontrol etsene sana zahmet.
Tamam, bakıyorum şimdi.
Tamam. Sen iyi alıştın ha böyle evden kaçmaya. Ayşen. Kimseye görünmeden eve geçelim. Geç. Geç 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 geç. Asaf abiye bir delil daha bırakamam. Ayşen. Sen şimdi bu merdivenlerden direkt çatı katına çıkıyorsun, tamam mı?
Başıma mı Ateş?
Ya merak etme. Ben hemen geliyorum şimdi. Tamam? Kimseye görünme. Hadi.
Oğlum sen manyak mısın? Ruh hastası mısın sen? Gitsene oğlum. Git diyorum işte. Git, git, git. Başımıza bir iş gelecek.
Artık çok geç Yasemin. Arkana bak.
Arkama mı? Allah'ım. Lan! Lan! Ne yapıyorsun? Ne işin var burada? Geri zekalı.
Efendim?
Ne işin var? Gel.
Lan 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 kayık.
Niye geldin lan?
Önlüğü getirdim.
İyi akşamlar. Tamam. İyi.
Ne oluyor lan?
Anlaşıldı değil mi Nazmi'cim? Diğer detayları yarın şirkette konuşuruz. Tamam, teşekkür ediyorum. Sana da iyi akşamlar. Bir sandal. Bunun burada ne işi var ya? Mehmet! Gel buraya.
Buyurun efendim.
Bunun burada ne işi var?
Bilmiyorum efendim.
Oğlum neyi bilmiyorsun? Evimizin içine kadar giriyor ve sen hala bir şey bilmiyorsun. Boşuna mı para veriyorum ulan ben size? Çabuk bulun şunu.
Efendim, güvenliğiniz için içeri girelim lütfen.
Hayır niye kaçıyoruz ki biz?
Ya oğlum. Bir gir saklan.
Ya niye saklanıyorum ben manyak mısın?
Saklan Allah'ım ya kocamansın bir de.
Ne oldu?
Bir şey mi istemiştiniz? Ben yardımcı olayım isterseniz.
Yo ben hallederim sağ ol. Ay şey. Aha. Bir şey soracağım. Akşamki yemekler çok güzeldi de. Sen mi yaptın onları?
Afiyet olsun ama ben yapmadım, aşçımız yaptı. Şimdi izin verirseniz geçebilir miyim? Hazırlık yapmam lazım.
Tabii. Ha. Asaf Bey sesleniyor sana.
Ben duymadım ama emin misiniz?
Evet. Bak koskoca Asaf Bey bekletme adamı.
Gideyim değil mi?
Koş koş koş. Koş.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Demir ne yaptın? Niye? Niye?
Kızım sen bizi bahçede gördüğün bahçıvan sandın herhalde. Niye bu kadar stres yapıyorsun? Bunlar ya tekli ya ikili geziyor. Bir şey olmaz. Ben bunların ikisini birden yerim.
Kimi yiyorsun oğlum sen burada? Ha? Kimi yiyorsun? Saçmalama. Yürü gidelim.
Ya nasıl gireceğim? Ben sizin odaya falan Vallahi gelmem. Vallahi gelmem bak. Allah'a da verdim. Gelmem diyorum. Yasemin.
Ya gerçek aşksan?